Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de oynuyoruz. Arkadaşlar, ben bilgisayarımdan yorum attım size. Gördüğünüz gibi PK XD'de çıkıyorum artık. Başlayalım. Başlayalım. Hadi bakalım. Hadi, biraz zor yükleniyor. İnternet olunca, internet olmayan da kötü yükleniyor. Öf. Tamam, yüklendi. Hoş geldim. Hoş geldim. Burası da benim evim. Bu arada saçıma bakın. Saçım çok güzel değil mi? Burada daha hiçbir satıp aldığım bir yüz yok. Çünkü ben şu yıldızlı yüzümü çok seviyorum. Saçımı da çok seviyorum. Şunu aldım, bunu aldım. Saç modeli diye. Bu vardı. Ben çok eskiden giyiyordum. Sonra buna başlamıştım. Bunun rengi bununla aynıydı. Sonra değiştirdim bunun rengini. Bir de aldım. Buna da renk aldım böyle. Güzel yani. Ama şimdi neden aldım bilmiyorum. Neyse, şimdi bir şey yapalım. Şöyle bu güzel mi arkadaşlar? Değil tabii ki de. Biz daha güzel bir şey kullanacağız. Bunu ayakkabı olarak da bunu değil. Ayakkabı olarak en kötüsü budur. En kötüsü dediğim, en iyisi şu anda giydiğim ayakkabı. Kanatlarımı ne yapayım arkadaşlar? PK XD'de şeyimi kapatmam lazım. Evet, bu daha güzel değil mi arkadaşlar? Hemen şimdi bir gidelim. Dur bakayım, yeni video atmışlar. Ama bunlar önemsiz. Sadece bildirim geliyor sürekli, ondan ya. Baktım. Tamam. Yeni bir pet almam lazım ama bundan başka pet alamıyorum. Aslında benim ilk petim bu değil.
Aldığım ilk petim bu. Sonradan aldığım, daha dün büyüttüğüm. Dur. Üçüncü gün. Dünden en sonraki gün büyüttüğüm. Benim canım yaprağım. Gel buraya yaprak. Aha. Ay duşu gelmiş. Gel bakalım.
Yavaş be.
Hı. Anne video çekiyorum. Bir zahmet.
Ha, özür dilerim.
Düt düt düt. Biri bizi mi takip ediyor? Yok yok, meyve toplamaya çalışıyorlar. Ben bunun yolunu biliyorum. Meyveleri aşağı düşürmen gerekiyor. Ben yapıyorum hemen tık diye. Düşüyor. Tıkladın mı düşüyor yani. İnsanlar neden bunu yapamıyor? Ben genelde dışarıdayken burada aldırırım kendisine petimin. Yemek yedirdim, ondan sonra uyuturum. Sularım. Su veririm yani. <laughs> Bisküvi değil ya o. Arkadaşlar ben onu dinozor mu ördek mi yorumlara yazın lütfen. Ben onun ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bir de Legendary mi? Onu bilmiyorum.
Aa, ha?
Tamam şimdi annem saçımı topluyor.
Yavaş ol.
O yüzden gürültülü olabilir.
Saçın çok karışmış. Aşırı karışmış.
Gel bakalım. Arkadaşlar sesi kapattım. Şarkıyı kapattım çünkü biliyorsunuz çok ses çıkarıyor. Beni duymuyorsunuz. Bazı oyunlarda mesela PUBG o var. Değil mi? Onda çok ses çıkarıyoruz Batuhan dayım yüzünden. Sesim yankılanıyor. Tamam şimdi kapıya gidelim. Ben PUBG'ye sildiğim bu arada. Neden? Ay. Anne. Bak çok sıkma sen diyorum dilini.
Tamam az sıktım aşkım.
Ağzıma geldi.
Özür dilerim.
Kazağıma. Aman. Neyse. En sevdiğim kazan. Kirletsem de hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar bu çok para veren bir iş, görev. Ben bunu her seferinde başarıyorum çünkü paraya ihtiyacım var.
Ama ben de çok cimri değilim. Şu an 3 hakkım var. Meyveleri toplama şeylerinde 3 hak var. Galiba güncellendi. Arkadaşlar, ilk çektiğim videoyu hatırlarsınız. Hani zombi oyunu çekmiştim. Onun ikincisini de çekeceğim. Aha aha, toplarsın toplarsın. Toplarsın toplarsın sen toplarsın. Bunu da toplayamazsın ki. Sen orada bir saat uğraş. Ben gidiyorum şuna. 1, 11, 12, 13, 14, 15. Oo. Bu son. Bakın arkadaşlar, tam tam ama tam birkaç kilometre geriden düşürdüm elmaları. Sen de gel. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Ben bu oyunu da çok seviyorum. Her gün oyuna giriyorum. Hatta hiç uyumuyorum neredeyse akşamları. Saat 1'de falan uyuyorumdur. Anam 80 saniye ne yapacağız? Arkadaşlar. Çok anneciğim. Neden yaptın böyle bir şey? 7, 17, 18, 19, 20. Koş. Run. Arkadaşlar ses efekti yapamıyorum. O yüzden kendim yapıyorum. Kendim söylüyorum şarkıyı. Hoppa hoppa zamanında. Ama arkadaşlar şu buton 5'e basmanız 5 reklam görmenize sağlar, görmenizi sağlar. Bakın. Ben o yüzden o reklamsızı seçtim. Şimdi en kolay göreve gidelim. Bakın. Arkadaşlar ben bunların hepsini yaptım neredeyse. İki petim var ama <laughs> noob sayılmam. Bu oyunda noob sayılmam çünkü arkadaşlar benim saçım bayağı para ediyor. Bazı şeyleri para ediyor. Bazı eşyalarım bayağı para ediyor. Onları biraz parasız almadık yani.
Şu an işte bu yüzden paraya ihtiyacım var. Miu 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 miu. Al bakayım Jordan. Ay alamadı Jordan. İsmini Jordan. Ben bunun ismini Hüsamettin koyayım be. Çok güzel olur. Hüsamettin. Ama oyunun yapımcısı sıraydı. Arkadaşlar yanındaki saç benim o adamın saçı.
Şu tarafa geç. Kardeşin altına alacağım. Şurada çay var.
O adamın saçı benim saçımla aynı para.
Dikkat et, tamam mı?
Bir yen. Tamam, görevimi bitirdim. Şimdi ne yapmalıyım? Gidelim. Aslında puf. Işınlanabilirdim. Mamam mı geldi senin? Gel buraya bakayım. Ay bunu yazmayacağız, yazmayacağız insan. Yazmak yasak bana. Ay gece gece zannettim ya. Arkadaşlar ben sabahın köründeyim şu an. Sabah hemen kalktım video çekmeye. Evet. Bak aa. Kaplumbağalar, yaşlı kaplumbağalar başlamış.
Peki Hollanda nasıl bir yer? Alıştın mı?
Ya. Böyle de tadı kaçıyor. Anam. Şöyle böyle yapalım değil mi arkadaşlar? Yok yok. Ben nasıl yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Ay böyle böyle.
Anne.
Şöyle bakın arkadaşlar.
Anne.
Ben eskiden çok rahat görüyordum.
Anne. Anne.
Dur şunu silelim buradan değil mi?
Ne oldu? <laughs> Kıyamam.
Şimdi bunu kaldırıyoruz. Bunu kaldırıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz.
Tamam tamam. Karnım mı ağrıyor gene? Karnım mı ağrıyor?
Ondan sonra arkadaşlar ben bunları nasıl aldığımı bilmiyorum. Tek şu kedili koltuğu aldım. Bunu nasıl aldığımı bilmiyorum. Şu 300'lük.
Gözüm gözlerin yaşlı olmasın.
Anam. Bana bir sürü şey geliyor. Ne bunlar Allah aşkına?
Oo maşallah.
Anam, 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 anam.
Maşallah. Maşallah. Takis doldurmuşsun.
Bu bir şey anlaşıldı nereden geldi?
Maşallah oğlum. Maşallah. Benim oğluma takis doldurmuş. Takis yapmış her yere.
Güncellemeden bana geliyor.
Cemre krem verir misin oradan anneciğim?
Tabii anne. Bir saniye arkadaşlar, annem bir şey istedi. Hoppa. Hem video çekiyorum hem de anneme yardım ediyorum.
Kardeşim kaçış yapmış.
Ne?
Aferin kızıma benim.
Büyük sorumluluk. Hu. Aslında hiç büyük bir sorumluluk değil ama.
Yo, bence güzel bir sorumluluk anneciğim.
Pastırma çok bulunmuyor.
<laughs>
Şu arkadaşlar şuradaki paspası buraya koydum.
Kaçırmışsın. Yine kaçırmışsın. Gidelim biz hemen sana bir kıyafet bulalım. Aa.
Kaçırmış altına.
Aa, pis çocuk. Hemen de altını kaçırıyor bu.
Şöyle hemen normal, hemen şöyle normal şeyini de koyalım.
Hemen de altını, seni bugün yıkayacağız babaanne. Anneciğim.
Aslında
Kardeşine bak düşmesin.
biraz genişletelim.
Anneciğim. Anneciğim kardeşine bak düşmesin hadi.
Tamam bakıyorum.
Siz ne zamandır Hollanda'daydınız?
Allah'ım bir videoda bir şey istemeseniz benden çok teşekkür edeceğim. Bir de gülüyor.
7 senedir yaşadığım yerde bilecek kadar bile dil öğrenemedim.
Bir de gülüyor ya. Ama videoyum şu an, videodayım.
Ben orada böyle bir bunaldım, bir
Çok tatlı. Nasıl baş edeceğim? Nasıl baş edeceğim ben? Ben kardeşimle nasıl baş edebilirim?
Hı. Seni gidi yaramaz, yaralarım sarmaz. <laughs> Seni gidi çişli.
Böyle izleyeceğim.
Seni gidi kakalı, kakalı da kakalı.
Aslında böyle değil. Biraz böyle.
Annem sen suratını nasıl çizdin bu kadar? Ay ne zaman yaptın bunu yavrum ya?
Ay ne olmuş? Ne olmuş? <laughs> Bana gülüyor anne.
Evet anneciğim, biliyor senin babası. Öf Emre, ne biçim kokutmuşsun anne. İleş gibi yapmışsın, ileş gibi.
Tanımaz mıyım ben? Tanıdım sizi, tanımaz mıyım? Siz niye geldiniz? Bir şey mi lazım? Ben ne vereyim size?
Hayal görüyor değil mi?
Hı hı.
Bana ne lazım ki?
Of. Biraz tamam anladım.
Böyle hoca olmaz olsun dediler. Onlar mı söyledi bunu sana? Onlar söyledi. Böyle sık sık konuşuyorlar mı seninle?
Hiç durmazlar şu an diyor. Ne diyorlar? İşte seni başkasına vereceğiz diyorlar. Kararını vermişler, artık geri dönmezler. Allah işte ben ne yalan söyleyeyim. Şimdi onlarla konuşalı beri öyle benim de evde çok iş yapmıyor. Öyle içimden
Şöyle yapalım. Televizyon biraz yakın olsun bize.
Osman başkaları evlendirmek istedikleri kişiyi.
Evet, güzel oldu. Ama bununla oturmak istemiyorum. Bu en sevdiğim koltuk. Gel bakayım buraya yaprakçım. Yaprak buraya. Hadi kızım ama.
Sence de kötü.
Kızım oturacak mı orada?
Hiç zaman.
Hayır, kalkamıyorsun biliyorum ben. Gel kızım buraya.
Parasını gönderiyor babası.
Alayım ben seni. Ben seni alayım, gel buraya.
Neden gönderiyor? Zaten durumları yok. Yani Sadık
Kızım buraya gelsene.
ne zamandan beri gönderiyor? Evlendiğimiz oldu. İşler güçler onu anlatıyorum sana. Bak diyorum bu adam çok iyi ama. Ama yok dinlemiyor.
Tamam, ben anladım.
Biz kararımızı verdik. Sen de saygı duyacaksın diyorlar. Şimdi ne diyeyim ben? Yani sana seçme
Böyle dışarıya çıkacağız, içeriye gireceğiz.
senden ne derse o.
Şimdi sevebilirim.
Yani anlayacağım. Benim başım biraz dertte. Şimdi bunlardan başkasına verince ne olacak? Birbirine girecek. Ama bak ben Sadık'a dedim. Bak göz aşağıda sor. Ben dedim ki Sadık bak
Senin uyku saatin canım. Hadi bakalım. Aslında daha çok geç.
böyle şey mi olur saçmalama diyor. Ama benim başkasına versin.
Bakayım sabah mı? Akşam mı? Sabah.
Sence ne diyecek?
Arkadaşlar biliyor musunuz eskiden şuralarda basamaklar vardı. Çok güzellerdi. Ben onlardan çıkıyordum, çıkıyordum, çıkıyordum. Bulutlara kadar geliyordum ama ulaşamıyordum. O en büyük partiye. Çok üzgünüm şu an.
Peki sen başkasına varınca ailen Benim orası zaten
Ama paf. Hoppa. Aslında aşağı atlayıp da ışınlanabiliyorsun.
anlatmaya çalıştım. Sus dediler, saçmalama dediler, yalan söylüyor dediler. Bak ben ne diyorum senden başkasına vereceğini be. Hepsini
Allah aşkına sen hiç kendine bakmadın mı? Gri olmuş evlatçık. Neyse.
Uykusu nasıl? Bak söylüyorum çok yoruldu,
Bakayım ya fakir.
Anlayan da var
Yavaş be, yavaş be.
Ama gece
Tatlı da ballı yavaş be.
gidecekler mi, hazır mı olur, ne zaman gideceğim diye. Diken üstündeyim hep. Sabah ben uyuyamıyorum. Anladım. Şimdi sana rahat uyuman için bir ilaç vereceğim. İçersin.
Aa, ne olacaksın sen? Tekmeleyip tekmeleyip duruyorsun. Dövüşçü mü olacaksın benim başıma sen? Ne olacaksın sen? Hı?
Gel, biraz içelim biz. Peki o zaman. Ben şimdi biraz kocanla yalnız konuşayım, olur mu? Değil mi? İstersen aşağıda biraz dinlen. Tamam, olur. Beni dinlediğin için sağ ol. Teşekkür ederim. Rica ederim. Bana inanmadın. Farkındayım ama olsun. Ben seni dinledim, söylediklerini çok iyi anladım.
Dur be yavrum. <laughs> Kendini niye atıyorsun bu kadar çocuğum sen? Sen kırık mısın yavrum ya? Kırık mısın sen? <laughs>
Haftaya yine gel olur mu? Çok sevdim seninle konuşmayı. Çok da merak ettim başka neler anlatacaksın diye. Gelirim. Çok sevinir.
Sen ne mamulsun ya? Ne mamulsun sen? Ne kadar mamulsun sen? Ne kadar bir Aşkım anneciğim otur hadi kahvaltını yap. Hadi ben bu kızların da
Aman.
Oturun Sadık Bey.
Zaten bu işi biliyordur.
Götüşüne götüşüne yandığımın.
Neyse.
Boncuk'un kafası çok
Bir de para istiyor.
Kıçışına kıçışına yandım.
Kafasını düzenleyelim hem de bir an önce tedaviye başlayalım.
Dur dur, ben sana yardım edeyim biraz. Al bunları.
Ona bir ilaç yazdım.
Alsana kız.
Düzenli kullanması gerek.
Aman sen alma. Ben sadece sana göstermek için al dedim ama almayacağım.
Haftaya lütfen erken dönmen lazım. Hayır, hemen çözmeyiz.
Ha.
Boncuğun ailesi burada değil mi? O biraz daha kalsın.
Her tekrardan merhaba ve arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Burada videomuz burada bitmiştir. Hoşça kalın. Bir saniye arkadaşlar, bulamadım bu.